Hepinize merhabalar dostlar. Bu videomuzda tekrardan Fransa bin dokuz yüz otuz altı Fransa'nın ikinci bölümündeyiz. Ee, en son Belçika'ya bir topraklarını işgal etmiştik. Buradan da topraklarını almıştık. Şu kadar toprak bırakmıştık. Buraların hepsini almıştık. Zaten askerlerimizden gördüğünüz gibi. Şimdi sevgili dostlar, sırada Hollanda var demiştim. Hollanda'nın hemen ekonomisine bakalım. otuz üç bin ekonomileri var. Bizim de iki yüz yirmi üç bin ekonomimiz var. Hemen buraya getiriyorum askerlerimi. Ee, burada hemen asker alımı yapacağım ama az olur. Ondan dolayı şurada hemen asker alalım. En az nerede var? Burada var. Buraya yollayalım askerlerimizi sevgili dostlar. Şu turu da arttıralım. Tamamdır. Şimdi her şeyi hallettik. İstikrarımız azmış. Dur bakalım. Şimdi biz kendi topraklarımıza bir bakalım. Yetmiyor. Çok mu var sıkıntılı yer? Var. Arkadaşlar istikrarımız biraz sorun olacak ama zaten seksen dokuzdaymış. Ee, tamam. İdare eder şimdilik. Tekrardan şurada bir asker basalım. altı yüz buraya. beş yüz kırk dört de şöyle yapalım. Ya da zaten onlar bu toprağa gelemeyecek. Şöyle yapalım. Biraz da şöyle yapalım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Gayet saldırı yapmamız için yeterlidir. Hollanda Doğu Hint adalarıyla müttefikmiş. Bir şey olmaz zaten. Onlar nerede? Biz neredeyiz? Onlar gelene kadar biz Hollanda'yı işgal ederiz zaten. Tamam o. Orada toprakları mı varmış onun? Hiçbir şey olmaz. Hollanda'nın nerede toprağı var ki? Burada galiba. Abi hiçbir şey. Burada zaten topraklarımızda nüfus fazla yok. Hiçbir şey olmaz. Onların nerede toprağı olması önemli bizim için şu anda. Hollanda nerede ya? Şimdi ara ara bitmez bak. Hollanda. Hollanda, Hollanda. Bunlar bize bir yerden saldırıyor ama. Allah Allah.
Bunlar bir yer, bir yerde bize saldırıyor ama anlamadım gitti. Bakalım bir daha görürsem. Hollanda'nın burasını alsak yeter zaten bize. Diğer bölgelerini ne yapalım, boşverin. Buraya alana kadar sadece Doğu Hint adalarının bizim o alt tarafa gitmemiz lazım. Tamamdır. Hemen barış yapalım. Zaten iyi topraklarını aldık genellikle Hollanda'nın. Diğerleri gereksiz, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Umurumuzda değil zaten. Şöyle şuraya hareket et diyelim. Böyle gönderelim. Şöyle tamam. Hemen başkente gönderelim. Türkiye'ye ne olmuş? İran'la savaştı. Olsun. Ne yapalım? Aslında Türkiye işgal edilirse yardım amacıyla gelsem mi diyeceğim de işte kaç aramız artı dokuz ama ittifaklık kabul edilmiyor işte. İttifak olsak rahatça yardım edebilirim de ittifaklık lazım. Onun için de olmuyor. Bu ne ya? Komünizm olan Sovyetler Birliği ile aramız güzel. İttifaklık etmemiz kötü. Fakat Nazi Almanyası faşist bir yönetime sahip ama aramız daha iyi ittifaklık için. Yani nasıl bir mantıktır bu anlamadım. Biz de komünizm ona bakarsan yani. Anlamadım gitti işte. Saldırmazlık paktımız bitsin. İttifaklık yüksek. Biz neden bunları saldırmazlık paktı yollamışız ki ya? Dur. İspanya ile aramız çok kötü. Hemen buradan bir saldırmazlık paktı tekrardan tazeleyelim. İtalya ile aramızda saldırmazlık paktı tazeleyelim. Saldırmazlık paktı tekrardan. Saldırmazlık paktı bunlarla da yapalım. Almanya ile yapmaya gerek duymadım arkadaşlar. Zaten aramız güzel. Reddet bana ne, Allah Allah. Sinirlendiriyorlar. Et. Kabul etme oğlum. Bakalım nasılmış eskiden. Tamam, çok da bir şey yokmuş. Zaten çoğu bizdeymiş. Kabul etme.
Aramız bizim bunlarla bozuk. Bu bize bir savaşa kalkmaya kalksa diğer altı tane daha yer gelecek bizle. Biz sınırlarımıza asker koysak iyi ederiz ama gerek yok. O zaman bakarız. Tekrar bir yapalım. Kabul etmeyeceklerini biliyorum ama Allah Allah, göndermedik mi biz bunları? Hadi az olsun hadi. Reddetsin, boşver. Aa, şurada Hollanda'nın toprakları vardı değil mi? Ama diğer tarafta da var onların toprakları. Şimdi arkadaşlar burada daha diyelim. Buradan hiç alınmıyor. Hemen şöyle yarı yarıya şuraya asker göndereceğim. Hemen çeviriyor. Yunanistan savaş mı açıyor bize? Gel, gel, gel. Savaş açmanı pişman edeceğim şimdi, bir saniye. Hemen şuraya asker. Burada bir tane daha asker yapamadık ya. Ay Allah, oradaki topraklar gitti. Dur bakalım, dur. Romanya'dan izin isteyeceğim. Ver, lütfen ver. Kurtarma derdindeyim çünkü. Aniden abi ol, olduğundan dolayı yapamadım. Tamam, al sen. Adamsın sen Romanya. Adamsın. Dur, alsın orayı o. Alsın. Orayı da al. Bu neden öyle oldu ya? Vergileri arttıralım. Azaltalım burayı da. Bizim nüfus nasıl, ne durumda? Ona bir bakayım. En büyük nüfusa sahip olan Sovyetler Birliği mi? Yo, tamam biziz. Gel tamam, dur. Sen orayı da al bir. Aldın mı? Dur, bizim bir ordu gelsin. dokuz bin yedi yüz altmışlık ordu. Şimdi bakacağız icabına onların. Dur. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Sen izin verdin hazırdan. Şöyle şuraya iki bin üç yüz. Şöyle buraya bin üç yüz üç. Buraya da böyle. Buradaki beş bin ordumuzu da direkt şöyle bin beş yüz bin beş yüz civarında dağıtmak istiyorum. Görecekler onlar günlerini. Bir saniye.
Aniden savaş açıyorlar zaten. Yiyor mu? Dur. Nüfus gelişsin. Portekiz'e vereyim. Hadi İspanya'ya da vereyim. Aramız bozuk ama. Şimdi gel. Sıkıyorsa şimdi gel. Sıkıyorsa şimdi gel. Ne oldu? Ben bunların topraklarına da dalarım bir saniye. Şöyle boşu boşuna sinirlendiriyorlar beni. Dur. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 İnşallah dev ordu çıkartmazlar da bize sıkıntıya girmeyiz. Şöyle. Şuraya da şöyle şöyle dağıtalım. Savunma amacıyla. Tamam. Gel. Sen de şöyle. Zaten artık tamam. Sonrası ordu yok. Yunanistan'ın meşhur şeyidir zaten bu. Adalarına yollayalım. Tamam. Yunanistan'ın işi bitti. Toprakları hala Yunanistan'ın mı? To- adalarını da gönderiyorum. Tamam, oraya alsın o. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle. O ordu nereye gitti abi? O neden oraya gitti ki anlamadım. Hiç sıkıntı değil. Şöyle. Bak o ordu neden oraya gitti anlamadım ki ya. Ha, buraya girecek. Ha, oradan tamam. Nereye gitti diyorum ben de. Şöyle. Onlar gidene kadar arkadaşlar geliyorum ben. Arkadaşlar bir sorun oldu. Gidemedi bir türlü. Hızlandırsak mı diye düşündüm. Oradan girseler. İşte ondan ben de bir anda beklettirmedim. Siz de görün. Saldırmaları yaparlar diye. Of. Direkt yolla bunların buraya. O kadar ordu. Şşş. Tamamdır, aldık orayı da. Tamam, az kaldı bizim askerlerimizin gitmesinin. Tamam ha, askeri erişim verdik ondan öyle. Ben de bir anda tırstım, alttan da mı giriyorlar? Sen de gir oraya.
Yeter artık Yunanistan, neyine dayanmaya çalışıyorsun hala, ben anlamadım yani. Yani bir amacın yok artık senin, bitti işin. Baksana artık işin bitti abi senin. Başka toprakları kaldı mı? Kalmadı galiba. Neyine hala uğraşıyor ki bunlar? Aa, orada toprakları kalmış, bir saniye. Onların mı? Aynen. Onları da bu gönderelim. Orası da gitti. Tamamdır. Şimdi barış yapabiliriz. kırk dört yıldız. Tamamdır. Ha, saldırdın da ne oldu şimdi? Ha, ne oldu? Saldırdın da ne oldu? Kimle bunlar müttefik? Ana, Romanya'ya saldıracaktık, adamlarla müttefik olmuş ya. Oha. Romanya'yı almıyorlar. Bizi almıyorlar. Bunu nasıl iştir? Ha, Fransa. Senden bile güçlü Fransa var karşında. Al beni işte, herhangi bir savaşta alırım sizi. Yardıma. Tam adalardaki kalsın. Yunanistan Savaşı'ndan iki bin sekiz yüz doksan iki askerle dönüyoruz. Onları da şöyle hemen şu civara yollayalım arkadaşlar. Şuraya askeri erişim mi bitti? Hemen askeri erişim tekrardan istiyorum. Askeri erişim istiyorum senden. Çok teşekkür ederim. bin dört yüz bin dört yüz. Ayıralım şuraya. Tamamdır arkadaşlar. Buraya da hemen videoyu kapatmadan önce vereyim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Üçüncü bölüm en yakın zamanda, yani bugün veya yarın tekrardan gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürlerim. İyi seyirler.